Adnan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Köşedeki masa efendim. Buyurun.
<laughs> Adamın handikapı sekiz, benimki yirmi üç. Ben geçtim topun başına, tek atışta delikte. <laughs> Bu mosmor.
Golf diye bağırsaydınız.
Ne kötü bir tesadüf.
Başka bir yere gidelim.
Aa durun bir, Hilmi Bey'le kadeh kaldırmak isterim.
Anne.
Baba ne oluyor?
Oturun siz yerinize, biz hemen geliyoruz hadi.
Ne oldu? Hortlak görmüş gibi oldunuz. Ne yaptınızsa ölmedim bak. Daha güçlü karşınızdayım. Yeni evinizi mi kutluyorsunuz, galibiyetinizi mi? Ha Sevil'cim? Sen de safını belirlemişsin.
Anne.
Hayatım, ben aslında... Yeni eviniz için kadeh kaldırmak istiyorum Aynur Hanım.
Sizinle alışveriş yapmak zevkti.
Anne!
Seninle işim bitmedi Hilmi Önal.
Sakın!
Melih Bey takımını topla git buradan Adnan Bey.
Amca. Peyker.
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 Peyker. Peyker.
Aa. Doğum başladı, bebek geliyor.
Peyker.
Nihat, bırakma beni, korkuyorum.
Buradayız.
Bihter. Canım buradayım.
Canım korkma. Doktor geliyor şimdi.
Nihat.
Seni seviyorum.
Sakin ol, sakin ol.
Doktor hanım.
Telaşlanmayın.
Birden suyu geldi. Erken. Çok erken değil mi?
Sakin olalım. Her şey kontrol altında, merak etmeyin.
Tamam topla kendini lütfen. Yedinci ayını tamamladı. Bir şey olmayacak merak etme.
Durmayalım burada. Hadi.
Nihat hadi canım. Annem nerede?
Orada kaldı.
Ne oldu?
Doğuma aldılar.
Nihat?
Doğuma aldılar. Daha iki ayı vardı.
Olur böyle çocuğum, korkma.
Ya daha ne kadar zarar verecekler bize Bihter? Yeter, onları burada görmek istemiyorum.
Firdevs Hanım, burası ne yeri ne de zamanı. Lütfen.
Firdevs'cim.
Uzak dur Sevil, çok sinirliyim.
Teşekkür ederim.
Su ister misin canım? Ya yapma Allah aşkına. Hiç açıklama fırsatı vermiyorsun ki insana. Ben bir arkadaşla yemek yiyecektim orada. Aynur Hanımlarla tesadüfen karşılaştım. Arkadaş telefon edip geç kalacağım deyince öyle oturdum masalarına. Yani planlı programlı bir şey değil.
Şu anda senin orada niçin bulunduğun beni hiç ilgilendirmiyor Sevil. Dostun Hilmi Bey'in Peyker'i düşürdüğü durum çok daha önemli.
Bizi hiçbir şeyle suçlayamazsınız. Masamıza gelip olay çıkaran sizsiniz.
Hala nasıl konuşabiliyorsunuz? Kızımı üzdünüz, korkuttunuz. Sizin yüzünüzden doğumu tehlikeye girdi.
Gel biz kafeteryaya gidelim seninle.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Gözünüz aydın.
Doğdu mu?
Çok yakışıklı bir oğlunuz oldu.
Hadi bakalım.
Şükürler olsun.
Ee, Peyker iyi mi?
Her şey normal gelişti. Anne de bebek de çok iyiler.
Gözün aydın, tebrik ederim.
Çok çok teşekkür ederim.
Baba oldun.
Nihat'cığım.
Ay ay geliyor geliyor.
Ben buralardayım.
Tamam.
Görüşürüz.
Herkese merhaba.
Ay canım benim.
Ay. Ay şunun güzelliğine bakın.
Küçücük.
Merhaba küçük adam.
Maşallah maşallah.
Oğlum. Oğlum. Anne gördün mü?
Ha.
Görüşmek üzere. Biz annenin karşısına çıkmak için hazırlanalım.
Ay çok güzel.
Canım, gözün aydın.
Canım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Gözünüz aydın canım.
Peyker'i görebilecek miyiz?
Odaya alınca haber verirler.
Bir torunumuz oldu Firdevs Hanım. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Ne kadar minikti.
İnanamıyorum. O benim oğlum muydu?
Efendim?
Hilmi, torunumuz oldu. Nihat'ın bir oğlu oldu.
İyi, gözün aydın.
Çok güzel bir şey. Bir görsen minicik.
Ne zaman geleceksin?
Peyker'i görmedim daha. Buradayım. Öyle güzel ki mucize gibi.
Tamam.